Herkese merhaba. Romatem Samsun Hastanesi'nden Tuğçe Demir, fizyoterapist. Bugün pediatrik hastalarda evde ne tür egzersizler yapabileceğinizi göstereceğiz. Çocuk hastalarda eğer alt ekstremitede kas kuvvetinde zayıflık varsa veya pasiflik varsa, yani kas gücü yetersizse ROM çalışıyoruz. Aktif yardımlı egzersizler çalışıyoruz. Önce ayak bileğinden başlıyoruz. Ayak bileğini bu şekilde dorsifleksiyona ve plantar fleksiyona dediğimiz, yani yukarı aşağı bir şekilde. Çocuğumuz yapabiliyorsa bize katılıyor. Yardımlı bir şekilde yapabiliyoruz. Çek bakalım. Ayak bileği bu şekilde. Daha sonra dizimizi büküyoruz ve uzatıyoruz. Büktüm, uzattım. Büktüm, uzattım. Büktüm, uzattım. Güzel. Daha sonra dizimizi karnımıza doğru çekiyoruz ve uzatıyoruz. Çektim, uzattım. Çektim, uzattım. Çektim, uzattım. Güzel. Daha sonra bacağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Bunu çocuğumuz yapabiliyorsa yardım da yapabiliriz. Elime dokun şeklinde. Farklı açılarda da yapabiliriz. Buraya dokun. Buraya dokun. Güzel. Daha sonra bacağımızı yana doğru açıp kapama yapıyoruz. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Kapattım. Daha sonra bacağımızı ayrıyetten diz düzleme yapabiliriz. Dokun bakalım elime. Aferin sana. Tam kaldır. Bravo. Tamam. Daha sonra köprü dediğimiz temel bir egzersizimiz var. Onu yapıyoruz. Çocuğumuz eğer yapamazsa yardımlı yapabiliriz. Nidacığım kaldır bakalım. Aferin. Kalçadan yardım verebiliriz. Dizlerden bastırarak. Kaldır bakalım. Aferin sana. Kaldır bakalım. Aferin. Kaldır bakalım. Aferin sana. Daha sonra mekik dediğimiz bir egzersizimiz var. Tut bakalım ellerimden. 1, 2. Ayağa kalkma yapacağız. Kalk bakalım ayağa, kalk bakalım.
1,
1. Otur bakalım. Kalk bakalım.
2,
Aferin sana. Kalk bakalım. 3. Kalk bakalım.
4.
Bravo. Daha sonra şınav dediğimiz bir egzersiz var. Hem sırt kaslarını kuvvetlendirmeye yönelik. Dön bakalım Nidacığım. Ellerin üstünde kalkıyoruz. Dur, bacakları düzleyelim. Kalk bakalım. 1. Kalk bakalım. 2. Kalk bakalım. 3. Yapamazsa yardımcı olabilirsiniz. Sırt kasları zayıfsa. Aferin. Şimdi dizlerin üstüne gel bakalım. Nida.
Bu şekilde. Kalkıyorduk, hatırladın mı? Tut bakalım elinden. Kalk bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin sana. Şimdi otur kalk egzersizi yapacağız. Kalk bakalım Nida. Bir, otur bakalım. Kalk bakalım. Otur. Dur az dur. <laughs> Kalk bakalım. Kalk bakalım. Aferin sana. Eğer çocuğumuz dizlerini kilitleyemiyorsa ve ayakta duramıyorsa bu şekilde yardımlı bir şekilde dizlerine destek vererek, gövdesine destek vererek ayakta durma çalışabiliriz. Yavaş yavaş desteği azaltarak yaslan, ayakta durma dengesini artırabiliriz. Veya uzanmalar yaparak. Uzan bakalım Nida. Eline değ. Aferin. Değ bakalım eline. Aferin. Değ bakalım. Tamam.